Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün otuz bir Ağustos Salı. Merhaba. Makinistler Sendikası G D L'den yapılan açıklamaya göre Perşembe gününden itibaren uzun sürecek bir uyarı grevi süreci başlayacak. G D L böylelikle birkaç hafta içerisinde üçüncü kez Almanya'daki ulaşımı felç edecek. Yaygın medyada ve siyasi partiler arasında G D L sendikasına yönelik eleştiriler artarken Sol Parti Federal Meclis Grup Başkanı Dietmar Bartsch, Şansölye Merkel'den müdahale etmesini istedi. Bartsch, federal hükümetin demiryolları şirketinin sahibi olması vesilesiyle G D L sendikasının haklı taleplerini kabul etmesi gerektiğini söyledi. Yurttaşların bilhassa pandemi sürecinde işlevini sürdüren bir devlete ihtiyacı olduğunu söyleyen Bartsch, bu tiyatro artık sonlandırılmalıdır. Federal hükümet lokomotif sürücülerinin haklı ve ödenebilir taleplerini kabul etmelidir, dedi. G D L sendikasının Perşembe günü başlayacak grevli hak arama mücadelesi beş gün sürecek. Makinistler muhtemelen çarşamba gecesinden itibaren iş bırakacak. Bu bilinçli olarak başlattığımız en uzun direnişlerden birisidir diyen G D L Başkanı Weselsky, asıl sorumlunun Alman Demiryolları yönetimi olduğunu ve şimdilik süresiz grevi düşünmediklerini söyledi. G D L sendikası ücretlerin artırılmasını ve çalışma koşullarının iyileştirilmesini talep ediyor. Alman Demiryolları pandemi koşullarını gerekçe göstererek önce hava alanlarında olduğu gibi kırk ay boyunca maaşlara zam yapılmamasını sendikaya dayattı. Ayrıca demiryollarında örgütlü en büyük sendika Demiryolları ve Ulaşım Sendikası'nın kabul ettiği anlaşmayı üstlenmesini istedi. Yapılan pazarlıkların ardından Deutsche Bahn gelecek yıl için yüzde bir buçuk ve Mart iki bin yirmi üçte ise yüzde bir virgül yedi zam teklifinde bulundu. Bu teklifi de yetersiz bulan G D L makinistler arasında grev oylaması yaptı ve makinistlerin yüzde doksan beşi grevden yana oy kullanınca grev başlamış oldu.
Sendika yirmi sekiz ay geçerli olmasını talep ettiği anlaşma çerçevesinde ücretlere yüzde üç virgül iki zam ve iki bin yirmi bir için bir sefere mahsus altı yüz euro korona primi talep ediyor. Avrupa'nın kanserle mücadele planının bir parçası olarak bu salı bazı gıdalarda kadmiyum için yeni sınır değerler yürürlüğe girdi. Gelecekte pirinç için artık kilogram başına sıfır virgül iki miligram kadmiyum yerine en fazla sıfır virgül on beş seviyesine izin veriliyor. Portakal veya muz gibi birçok meyve için sınır sıfır virgül sıfır beşten sıfır virgül sıfır iki miligrama düşürüldü. Zehirli ve kanserojen bir ağır metal olan kadmiyumun izlerine çeşitli gıdalarda tekrar tekrar rastlanabiliyor. Esas olarak çevreye yakma veya kanalizasyon çamuru ile dağılıyor. Bundan başka gübreyle de toprağa karışması sonucu bitkiler tarafından emiliyor. Dün gıda maddelerinde kurşuna da yeni sınır değerleri koyan uygulama yürürlüğe girdi. Geçen yıl Avrupa Birliği'nde iki milyon yedi yüz bin kişiye kanser teşhisi kondu. bir milyon üç yüz bin insan daha kanserden hayatını kaybetti. Avrupa Birliği Komisyonu belirleyici önlemler alınmaması durumunda kanser vakalarının sayısının iki bin otuz beş yılına kadar yüzde yirmi dört artacağı konusunda uyardı. Değerli dinleyiciler, genel seçimler yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir'de yapılacak. Ancak Kassel'de olduğu gibi ülke genelinde mektupla oy verme işlemleri için gerekli olan seçim belgelerinin postayla evlere gönderilmesine başlandı. Genel seçimlere kısa bir süre kala her dönem olduğu gibi yollara afişler asıldı. Seçenekler arasında büyük bir fark yok. Ananı belleyeceğim senin diyen yok. Her parti güllük gülistanlık bir Almanya vaat ediyor. Farksızlar arasından farksız bir adayı seçmeye karar vermiş olan oyunu verebiliyor. Ya doğrudan seçim bürosunda ya da mektupla oyunu kullanabiliyor. Genel seçimlere yaklaşık dört hafta kala yirmi altı Eylül'e kadar beklemek istemeyenler veya seçim günü tatilde olacaklar mektupla oyunu kullanmak üzere evrakları almaya başladı. Mektupla oy verme işlemi için gerekli belgeler seçmenlere yerel seçim büroları tarafından gönderilmeye başlandı. Federal İstatistik Dairesi'nin rakamlarına göre seksen üç milyon nüfuslu Almanya'da yirmi altı Eylül'de yapılacak genel seçimlerde altmış milyon dört yüz bin seçmen oy kullanacak.
Bunlardan iki milyon sekiz yüz bini ilk defa oy kullanacak. Almanya'da bir milyon civarında Türkiye kökenli seçmen bulunuyor. Almanya'da seçim barajı yüzde beş. Mektupla kullanılan oylar yirmi altı Eylül seçim pazarında saat on sekizden sonra sayılacak. Bugün çok sayıda Hessenli çocuk için çok özel bir gün. Bugün onlar okullu oldular. Hessen'de üç bin dokuz yüzü Kassel'de olmak üzere yaklaşık elli yedi bin üç yüz çocuk bugün okullu oldu. Testli ve maskeli korona kuralları ilk defa okullu olan çocuklar için de geçerli. Eyalette toplam olarak yedi yüz altmış bir bin beş yüz öğrenci bulunuyor. Diğer öğrenciler için dersler dün başlamıştı. Kültür Bakanlığı yaz tatilinden sonra Hessen okullarında başlangıçta iki hafta boyunca önleme kapsamında tüm öğrencilere ve öğretmenlere haftada üç defa korona testi yapılmasına karar verdi. Bundan başka yeni okullu olan çocuklar da dahil olmak üzere öğrenciler ders sırasında maske takacak. Batılı işgal güçleri Afganistan'dan ayrıldı. Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en uzun savaş sona erdi. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan işgal askerlerini çekme işlemlerini tamamladı. Son askeri A B D uçağının Afganistan saatiyle salı gecesi başkent Kabil'deki havalanından ayrılmasıyla A B D tarihinin en uzun savaşı olarak tarihe geçen yirmi yıllık Afganistan Savaşı yüz yetmiş iki binden fazla ölü ve benzersiz bir yıkım bırakarak sonlanmış oldu. Orada Taliban A B D'nin geri çekilmesini kutladı. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit Afganları zaferleri için tebrik etti. Salı sabahı Kabil havalanında pistte konuşan Mücahit, Afganistan'a tebrik ederim. Bu zafer hepimizin, dedi. Doğal olarak gerici Taliban güçleri kendilerinin bu savaştan zaferle çıktıklarını söylüyor. Tarih yazdık diyen Taliban temsilcisi Anas Hakkani sanki kendileri Amerika Birleşik Devletleri ve diğer NATO güçleriyle anlaşmamış gibi A B D ve NATO'nun yirmi yıllık işgali bu gece bitti. yirmi yıllık cihattan sonra tarihsel bir an yaşıyoruz biçiminde sosyal medya mesajları paylaştı. İşgal birliklerinin geri çekilmesi on dört Ağustos tarihinde iktidara gelen Taliban arasında tezahüratlara yol açtı. Kabil'de sevinç silahları ateşlendi. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ortakları on bir Eylül iki bin bir terör saldırısının ardından Afganistan'ı işgal etmişti. Yaklaşık yirmi yıl süren kanlı çatışma A B D tarihinin en uzun savaşı olarak kayıtlara geçti.
Bunu Batılı vatandaşları ve Afgan yerel işbirlikçilerini ülke dışına çıkarmak için Kabil Havaalanı'nda dramatik bir tahliye görevi izledi. Değerli dinleyiciler, bugünkü programımızı psikolojik bir sorunla noktalıyoruz. İçe kapanıklık. Psikolojide saldırganlık ve kural tanımamanın diğer yüzü içe kapanıklık ve çekingenliktir. Çekingenlik de saldırganlık kadar problem sayılmaktadır. Ancak çoğu ailelerde çekingenlik efendilik ve uysallık olarak yorumlanmakta. Çocuğum çok usludur, hiç yaramazlık yapmaz. Sözümden dışarı çıkmaz diyerek içe kapanıklık övülmektedir. Duyguları ve haklı tepkileri ceza ile bastırılan, yanlışları kınama ve suçlama ile karşılanan çocuklar zamanla kendilerine olan güvenlerini kaybeder, yanlış yapmamak için susmayı ve içlerine kapanma yolunu seçerler. Bugünlük bizden bu kadar değerli dinleyiciler. Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.